Pandemi nedeniyle sıkıntılı bir süreç yaşayan esnaf tam kapanma döneminin ardından tam açılma beklerken umduğunu bulamadı. Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir esnaf üzerine düşeni yaptı dedi. Demir açıklamasında pandemi nedeniyle hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. Koronavirüs salgın süreci başladığından beri yükü çeken küçük esnaf oldu. Sesimizi Ankara'ya duyurmak için gerekli yazışmaları ve basın açıklamalarımızı yaptık. on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi günü itibarıyla tam kapanmanın ardından tam açılma olacak diye umutlanmıştık. Ancak on altı Mayıs sabahı yayımlanan İçişleri Bakanlığımızın genelgesiyle hayallerimiz boşa çıktı. Olan yine küçük esnaf oldu. Zor da olsa esnaf bugüne kadar üstüne düşeni yaptı. Sıra devletimizde dedi. Hibe desteğinin tüm esnaflara verilmesini bekliyoruz. Çünkü pandemiden etkilenmeyen esnaf yok. İmalatçılara verilen üç yıl geri ödemesiz tamamı faizsiz yetmiş beş bin T L kredinin kriter koymadan şartsız tüm esnaflarımıza can suyu olarak verilirse esnaflarımız büyük oranda canlanacaktır. Aksi takdirde işimiz zor görünmekte dedi.
Esnaflarımızdan e, hiçbir para kazanan bir esnafımız olamadı.
Alanya Lokantacılar ve Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci ise esnafın içinde bulunduğu durum açısından yeterli olmasa da desteğin memnuniyet yarattığını kaydetti. Değirmenci, Ramazan ayının son iki haftasında tam kapanma uygulandı. Esnafımız pazartesi günü açılma beklerken pazar günü kapanmanın bir müddet daha devam edeceğini öğrendik. Esnafımız da hazırlıksızdı dedi.
Gerçekten e, hiç ummadığımız bir şekilde. E, tabii ki yeterli mi? Yeterli değil. E, esnafın şu an içinde bulunduğu durum açısından yeterli değil ama en azından e, hiç yoktan iyidir. Sıfırdan bir her zaman iyidir. E, Sayın Cumhurbaşkanımız dün akşam açıkladı. Bizim e, kafelerimiz e, kapalı olan bir müddettir. E, ve yine düğün salonlarımızda e, bir defaya mahsus olmak üzere beş bin lira gibi bir rakam açıkladılar. E, hibe desteği olacak. Yine e, ilk defa hediyelik eşya esnafımız şimdiye kadar e, unutulmuştu. Hediyelik eşya esnafımız da e, bu sistem içerisine dahil edilerek onlar da bir defaya mahsus olmak üzere üç bin lira hibe desteği alacaklar. Daha önce e, biliyorsunuz şeyin başında, pandeminin başından bu yana en çok mağdur olan esnaf grubundan bir tanesi de lokanta, restoran grubumuzdu. Aç kapa yapmıştık sık sık. E, onlara da daha önce biliyorsunuz üç bin liralık e, gelir kaybı desteği ödenmişti, ciro kaybı desteği ödenmişti. Şimdi tekrar bir üç bin lira daha da lokantalarda bu e, hibe desteğine dahil edilmiş oldu. Bunun detayları önümüzdeki günlerde gelecek e, ve o detaylarla ilgili.